Şunu, şunu istiyorsun.
Belki o zaman ortak paylaşım olurdu.
Aynen. O zaman düzelir Türk futbolu. Doğru söylüyorsun. Bugün Trabzonspor'un canı yandı. Fenerbahçe kulübü çıkıp açıklama yapsa, Galatasaray kulübü açıklama yapsa, Beşiktaş dese ki rakibimizin penaltısı verilme, verilmedi.
Evet.
Aynı şekilde Trabzon rakiplerinin canı yandığında konuşsa. O birlik olsa zaten Türk futbolu çağ atlar ya. Zaten sıkıntı o. Herkes adaleti kendine istiyor. Ya birlik olamıyoruz orada.
Çünkü ya başarılı olmak için ya
Çünkü Ahmet Nur Çebi çıkmadı. Söylemedi mi onu yani?
Tabii aynen.
Ahmet Nur Çebi iki sezon önce söyledi ya.
Aynen. Destek göremedi.
Bir tane yandaş yoktu yanında doğru düzgün.
Tabii. Evet.
Yoktu.
ya başarılı, şimdi bunları söylemek için kulüpler
Abi Trabzonspor otuz senedir söylüyor ya.
Abi yani
Arkasından gelen yok işte.
Yani otuz senedir söylüyor abi.
ya
tamam işte birleşmeleri lazım bizden.
Evet.
Ya üç İstanbul Kulübü otuz sekiz yıldır şampiyonluğu kendi arasında paylaşıyor.
Kulüpler Birliği olarak.
En çok da onların hakkı yeniyor.
En çok onların hakkı yeniyor abi.
Mağdur oluyorlar.
Nasıl bir şey bu? Trabzonspor işte yani araya bir iki defa girdi. Bir Başakşehir bir de Bursa girdi.
ya bir, bir şey söyleyeyim mi?
Başka yok.
Yani şimdi bu
En çok da hakemlerden şikayet eden yine üç İstanbul takımı hocam.
ya bunu düşünüyorlardır herhalde. Yani başkanlara da hep beraber bir toplantı yapalım, edelim, bunu açıklama. Bunu düşünüyorlardır. Sorun burada değil ki o. Yani o ya sorun bu değil.
Ya Kulüpler Birliği Vakfı'nda toplanıyorlar.
Sorun bu değil. Kulüp hayır toplanıyorlar, ediyorlar, orada konuşuyorlar.
Orada konuşsunlar.
Bununla M H K'yle gitmiş, etmiş, onları konuşuyorlar. Veya üçü, dört, dört büyük takımda bir arada toplanıp böyle bir işte e, basın açıklaması yapar mı? Yap, yapar. Ama hiçbirinin işine gelmez. Özellikle e, daha böyle İstanbul takımlarının işin gerçeği. Niye? Çünkü bir kitle değil mi var? Onlara açıklama yapmaları gerekir.
Tabii.
Ya diyecekler böyle böyle yapıyorsunuz, hakemler bu hale getirdi. E şimdi bakıyorsun otuz milyon taraftarları var. E onlara bir şekilde e, hedef şampiyonluk istiyorlar. E burada da bir şekilde baskı yaratmaları gerekir. Ne gibi? Haksızlık olduğu zaman evet bir baskıyı da götürmesi gerek takımların. E bunlar zaten yani onların istediği ve genelde de zaten yapıda M H K yapısında mesela hakemleri işte hepsini yollayalım, o değil sorun bana göre. Az önce de söyledim. Sorun hiçbiri bir şekilde M H K ve kurullarına hiçbir adamını sokmayacak. Çünkü niye? Tehlike anında camı kırın oluyor. Niye oraya birini sokuyorlar, ediyorlar? Senelerdir klasik böyle başkanlar, e, oradaki bütün kurullardaki insanlar bir şekilde taviz vererek oraya giriyor. Çok azı taviz vermeyerek geliyor. E ne oluyor? Bir takımın lehine bir e, işte aksiyon alınacaksa e, oradan bir şekilde diyeti de ödemesi gerekir. Maalesef böyle. Çünkü oraya geliyor, bir rakam alıyor, <coughs> para alan var. E, M H K başkanı diyorsun, altında özel arabası var, şoförü var, para alınıyor. Diğer e, yani M H K yönetim kurulundaki üyeler de para alıyor. Yani sonuçta bir de profesyonelce iş yapılıyor. Amatörce de değil. E orada da kalmak istiyorlar. Gündem oluyorlar. Bundan daha güzel bir gündem var. doksan milyonluk yaklaşık nüfusu o ilgilendiriyor. Her haftaki maçlar vesaire. Yani onun için ancak onların bir şekilde burada hiçbir tane bir kişi bile içeri atmadan daha özgür, daha tarafsız bir yönetimin oluşması gerekir.
Bir de kötü maç yöneten hakemler e, sosyal medyada kim kendilerine hakaret etti, kim küfür etti onları topluyormuş avukatları. Oradan da para kazanıyorlarmış. Yani bir taraftan kötü maç yönetilince e, üzülmeleri gerekirken diğer taraftan maddi olarak e, iyi para gelecek. Bunun tartışmalarını yapan hakemler varmış.
O da enteresan.
Hepsini sosyal medyada şimdi işte Alper Çetin'le ilgili kim hakaret etti, Arda kardeşlerle ilgili hepsi topluyormuş avukatları. Dava açıyormuş. Yani e, ben merak ediyorum Alper Çetin bu akşam eve gittiğinde başını yastığa nasıl koyup rahat uyuyacak ya da ailesinin yüzüne nasıl bakacak? Ya bu Trabzonspor üzerinden konuşmuyorum sadece. Yani iki haftadır Beşiktaş'a da yaptı, yapıldı. Konuştuk diğer yayınlarda. Net buz gibi penaltıları verilmedi. Yani Fenerbahçe'ye de yapılır yarın öbür gün, Galatasaray'a da yapılır. Adalet herkese lazım. Birlik olmaları lazım. Ya bu masadan çıkan sonuç şu aslında. Dört büyükler aralarında anlaşacaklar. Ya lig başlarken diyecekler temiz eller operasyonu yapın hakemlerle ilgili M H K'lik. Mesela hakemler de şundan şikayetçiymiş. Bugün öğrendim. Dertlerini anlatamıyorlarmış. Yani M H K'yi aradıklarında telefona çıkan olmuyormuş.
Kime?
Tolga Özkalfa, diğerleri, M H K başkanı dertlerini anlatamıyormuş.
Vay arkadaş ya. Ya abi.
Hayır hayır. İstek, dilek, şikayet, sorun, sorun bak.
Bu da bu, bu doğru. Bu da, bak bir şey söyleyeyim mi?
Kopukluk onu anlatmaya çalışıyorum.
Bu, bu doğru.
Bağ yok.
Bu doğru.
Yani evet.
Hiçbir sırtını sı- sıvazlayan, onlara güven veren doğru yok hiç kimse.
Derdi olabilir. Ailevi derdi bilmem ne. Yani muhatap bulamıyor.
Oğuz.
Kopmuş. Arada bir duvar örmüş M H K başkanı ve yönet.
Abi bu yüzden mi maçları
Hayır
Hayır,
kötü yönetiyor?
hayır.
hayır, hayır ya. O değil konu.
Hayır yani şey yok.
Yalnız, yalnızlar.
Yalnızlar aynen. Yalnız oldukları için istedikleri gibi böyle bir şey yapıyorlar.
Şikayet ediyorlar bunu.
Yani ya biz maçta şöyle yapalım, böyle yapalım. Yani bir e, sinerji yok aralarında. Bir birlik, bir kenetlenme hiçbir şey yok.
Oğuz.
Hani takımlarda nasıl kötü gider işler, böyle kenetlenme olmayınca onun gibi M H K'de de şu anda birlik bütünlük yok.
Mental sağlıkları iyi değil mi hakemlerin abi? Onu mu
Ya bile, yani
Ya o değil, o ayrı konu.
demeye çalışıyorsun?
Bak şimdi hata yapıyorlar, ediyorlar, o ayrı. Mesela Oğuz Sarvan için diyorlar ki mesela sırtını sıvazlamıyor, etmiyor, görüyor. Mesela hiçbir selam vermiyor, etmiyor. Hakemler e, mesela daha bu konuda e, yani onların e, özellikle üstte görev yapan Oğuz Sarvan gibi M H K'nin üst yetkililerinden daha fazla mesela dediğim gibi bir sıcak tavır, konuşma, sohbet etme. Yani geçmiş dönemde bunu yapan M H K'ler vardı Cüneyt. Dışarıda yemek yiyordu hakemlerle mesela, kahve içiliyordu, bir sohbet ediliyordu. Şimdi mesela şu andaki en büyük eksikliğin bu olduğunu söylüyorlar. Hiç çok kopukluk var, ciddi sıkıntı var. Mesela ben Mete Kalkavan'la ilgili bir şey duydum. Ee, mesela teyit ettiremedim. Böyle bir konuşma olmuş. Ee, Başkan Mehmet Büyükekşi, dediğim gibi teyit ettiremedim ama. Teyite muhtaç bu.
E, Ahmet İbanoğlu ile e, Tolga Özkalfa yanına gidiyor Mehmet Büyükekşi'nin. Ya işte böyle böyle olay oldu diyor. Yani Mete e, Kalkavan hani bıraktırılacak işte. Ya diyor o zaman diyor yani bu Trabzonspor için değil yani böyle bir şey olursa bunun önünü açmış oluruz diyor. Ondan sonra e, Sayın Büyükekşi de diyor ki yani işinize geliyorsa diyor.
Evet.
Yani çok enteresan. Yani böyle bir şey duydum ama teyite muhtaç. Yani hiç Mehmet Büyükekşi geri adım atmıyor.
Geliyorum.
Diyor ki ikisine de e, yani benim düşüncem bu, geri adım atmayacağım diyor.
Evet. Bir maç sonuna gidelim, ardından çok kısa da bir reklam aramız olacak. Devam edeceğiz. Takım oyunu devam ediyor. Beşiktaş Trabzonspor'u iki sıfır mağlup etti. Semih maça damgasını orada hem maçı konuşacağız hem maçta çok sayıda pozisyon vardı. Her iki takım da itiraz etti. Pozisyonlar vardı. Hepsine tek tek bakacağız. Maçta yirmi yedinci dakika hemen pozisyonları mercek altına almaya başlıyoruz. Trabzonspor Rashica e, burada bir faule maruz kalıyor. Denswil ile Rashica arasındaki mücadele. Bir kart gerekir mi? Ne dersiniz?
Sarı kart.
Buradan başlayalım.
Kart vermedi değil mi bu pozisyonda?
Yok.
Bence sarı kart.
Şiddetli bir faul var tabii.
Denswil sarı görmesi lazım.
Koşarak gelip şiddetli bir faul yapıyor.
Ya o tabii eli değil mi hocam? Yani dirseğiyle beraber.
Dirseğinle vuruyor. Gökhan Hocam ne dersiniz? Bir faul ve sarı kart dedi. Zeki Uzundurukan ve Ulaş Özdemir.
Yani sarı kart gösterse de bir şey demez. Benim kendi görüşüm. Yani topa, direkt topa kilitleniyor. Topa vurmak için hareket ediyor. Rashica da kendini savunurken topa hiç çok bakmıyor. Sert bir hareket olmuş. Tabii dirseği kafaya gelince kart gösterse de bir şey demem.